Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben DedeNetwork'ten coolio sıfır bir. Bugün oyuncularımızın tavlarını inceleyeceğim. Kendimce yorum katacağım, ziyaret etmiş olacağım. İlk önce tabii aktif oyuncularımızdan, hani ilk önce demeyeyim, aktif oyuncularımızın şu an e, sıfır yedi sıfır yedi iki bin yirmi beş tarihindeyiz. Saat yirmi üç on. Şu an aktif olan oyuncularımızın tavlarını ziyaret edeceğim. Bakalım neler yapmış oyuncular. E, kaç gün oldu sunucuyu açalı? on altı günlük süreçte bakalım oyuncularımız ne yapmış, ne kadar gelişmiş, buna bakacağız. Evet, hemen incelememize geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle rastgele birine Miraç Miço'ya ışınlandık. Seyirci modunda bundan sonra devam edeceğim, İnsanları rahatsız etmemek için. Evet, şimdi burası nereymiş arkadaşlar? Washington'muş. Washington İmparatorluğu'ymuş. NATO'ya bağlı, NATO ulusuna bağlı. Washington İmparatorluğu. Burada bir iskele girişi yapmışlar. Gayet güzel. Burada bir tarla var. Ee, şöyle burada sakura ağaçları vesaire var. Burada bir cami var. Ee, bir cami yapmışlar ibadethane olarak. Washington'da bir caminin olması <laughs> cidden garip olmuş. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi biraz buraya bakalım. Washington pazarı demişler burada. Burada pazar var. Güzel bu arada. Hani sandık marketini kullanmaları ve ziyaretçilere burayı açmaları gayet güzel, hoş bir davranış olmuş. Alet edevat demişler burada. Gayet düzenli bir yapı görüyoruz. Ee, hani nasıl diyeyim size, garaj katı olarak gibi böyle kullanılmış. Gayet hoş olmuş. Minecraft'ın hani gerçekliğini yansıtan görüntülerden biri. Burada kapıdan geçiyorsunuz. Pazar bölgesi kapısı, arka bahçe kapısı var. Gördüğünüz gibi bir Amerikan bayrağı bizi tabii ki Washington'da olduğumuz için karşılıyor. Buradan gittiğimizde ya bu evin biraz karışık bir yapısı var bu arada. Hani her gelen çözemez diye düşünüyorum bu evi. Ee, şöyle çok şöyle çok içeriği de göstermeden. Oğlum bu niye mute yedi lan? Şöyle çok içeriği de göstermeden arkadaşlar bir bakalım, dışarıdan bakalım. Hani çünkü bu kasabaların özel e, alanları olabiliyor. Çok deşifre etmeden. Şöyle dışarıdan baktığımızda arkadaşlar bir yapısı var. Vallahi dışarıdan garip duruyor ama içeriği güzel kullanmışlar gibi. Sanki böyle klan üyelerine herhalde. Hani klandan kastım kasaba üyelerine bir mekan yapmışlar. Aynen ayırmışlar zaten isimlerle beraber. Güzel ama bu dışarıdan daha biçimli bir şekilde yapılabilirmiş. Burada da bir toplantı alanları var görüldüğü üzere. Burası neydi hocam? Ha, zaten bakmıştık burayı. Vallahi güzel kullanmışlar alanı. Buradan aşağı indiğimizde herhalde bir e, spawner var burada. Çok detaya girmeden şey yapalım.
Arkadaşlar videoyu ufak bir şekilde bölüyorum. Aşağıdaki linkten mağazamıza gelip Tekblok, Skyblock veya Towny oyunlarımızda alışveriş yapabilir. Şu an aktif olan yüzde yirmi indirimden ve yeni aktif ettiğimiz özel paketlerimizden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bu özel paketler sürekli indirimde ve sınırlı stokta satıştadır. Burada yetkili ekibimizce sizler için özel paketler oluşturuldu. İhtiyacınız olan şeylerin hepsi bu pakette ve indirimli fiyatlarla. Gördüğünüz gibi yüzde yirmi üçten başlayıp yüzde otuza kadar ilerleyen indirimlerle beraber bu paketlerimizi satın alabiliyorsunuz. Her bütçeye uygun paket yapmaya çalıştık. Umarım sizler de bu paketlerimizi beğenmişsinizdir. Aşağıdaki linkten satın alabilirsiniz.
Genel olarak bu şekilde. Ben gayet beğendim kasabayı. Tek eleştirdiğim
e, kısım şu yapının biçimsiz durması. Allah var şimdi hani şuradan baktım mı biçimsiz duruyor. Ya çatı kötü. Altı güzel ama çatı tasarımı en azından şu ortadaki sütun, yani biraz daha ortadaki kolon mu dersiniz bilmiyorum. Gerçi kolon da değil bu. Yani aşağıda sıcam ama biraz garip durmuş. Ee, yani daha farklı yapılabilirmiş diyelim. Evet arkadaşlar, şöyle rastgele Baba Boy yüz bir adlı kişiye ışınlandık ama bu arkadaş Tavn'ında değil sanki ya. Şöyle rastgele, evet, Paşa Güney Krallığı. Burada yeni kurulmuş zaten. Ee, yeni de gördüm ben. Bu arkadaşlar herhalde yeni gelmiş. Başarılar diliyorum kendilerine. Ee, vallahi çok bir şey yok burada ama inanıyorum ki bir dahaki inceleme videolarına bunların da güzel bir krallığı, küçük köyleri şu an hani büyük bir köy olurlar diye düşünüyorum. Kasaba olurlar herhalde. Şöyle arkadaşlar tekrardan şöyle Makimasan Ankara diye bir mekanları var. Cidden <laughs> Ankara'yı yansıtmış falan diyormuşum şimdi. Ee, tabii e, burada kurulmak cesaret ister çünkü oyundaki Ankara e, yani genel, yani aslında Türkiye'nin geneli çöl. Niye bilmiyorum. Ee, öyle yapmışlar yani adamlar, bilmiyoruz vallahi. Aslında öyle bir çöl bir memleketimiz yok. Tabii ki hani bozkır alanlar var ancak hani çöl denemez. Bakalım burada sistem yoğunluklu gidiyorlar. Bunlar herhalde güzel kasılıyorlardır diye düşünüyorum. Balkabağı farmları var. Çiftçi kullanıyorlar muhtemelen. Burada gezen bir sistemleri var. Vagonlu bir sistem. Zaten sesini duyuyoruz da vagonu göremedim. Vagon nerede? Ha, aşağıda vagon sistemi var. Bu şekilde arkadaşlar genel olarak. Yani bura fabrika gibi olmuş biraz. Ee, inanıyorum hani biraz da ilerledikten sonra illaki kendilerine bir yaşam alanı yaparlar mı bilmiyorum. Mesela Washington'da vardı bir yaşam alanı. Ama burada yok. Öyle bir şey düşünülmemiş. Yani şura, şurası bile farm. Burada her yer farm. Vallahi bilmiyorum. Gelişmeye odaklı e, kurulmuşlar. Umarım kendilerine de biraz e, lüks imkanı tanırlar kendi kasabaları içerisinde. Bunlar sürekli çalışıyor çünkü. Evet, şöyle T P yazıyorum. Şöyle Latas'a ışınlandık. Evet. Şimdi Latas'ta zaten e, şahsen tanıdığım bir arkadaş. Eski yetkilim. Böyle bir köy. Hani köy büyüklüğünde rütbe olarak, yani şey rütbesi olarak, kasaba rütbesi olarak köye ulaşmış. Vallahi hocam şurada upuzun bir tarla var. Vallahi bilmiyorum insanlar buradan buraya nasıl geçecek ama geçer herhalde bir şekilde. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar balkabağı ve kaktüs farmlarını sunucuda görmek mümkün. Çünkü kazandırıyor bu farmlar. E, gözleyiciyle sistem yapıyorlar. Tabi bu sistemleri kurmadan da yapabiliyorsunuz. Nasıl yapabiliyorsunuz? Çiftçinin e, oto hasat özelliğini satın alıyorsunuz mağazadan. O şekilde daha basit şekilde yapabiliyorsunuz ama yani satın alınmadan da yapıyor, yapılıyor. Hani illa para yatırmanıza gerek yok sunucuya. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Zaten çiftçi oyun içinden satın alınıyor. Sürtük Şelalesi. Biraz ismi garip.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
İsmi ne bu güzelliğin?
Selahattin.
Selahattin. Atın adı.
Evet.
Yani bu isim ne hocam? Yani Sürtük Şelalesi nereden geliyor mesela? Bir manası, manası var yani.
Senin isim?
Beyaz Saray.
Amca bambaşkaymış ya.
Vallahi burada balık tutmak için bir yer yaptılar herhalde, bilmiyorum. Ya genelde kullanılıyor, ben oradan gördüm. Ee, bu şekilde şelalemsi bir yer var. Latas da burada geziyor. Vallahi hocam yapı olarak iyi. Bak şu hani biraz daha Asya mimarisi kullanılıyor anladığım üzere arkadaşlar. Latas hatırladığım kadarıyla eski evleri de öyleydi. Seviyor bir mimari herhalde. Bunlar ne diye ayırdı bilmiyorum bu mekanları ama herkesin herhalde bir evi, bir konağı tarzı bir şeysi var. Bu çok iyi. Ee, bizim vallahi bu tasarım bir yerden bana tanıdık geldi. Nereden? Bizim eski Warp Nether bölgemiz e, eski önceki sezonlarda böyleydi. Hani güzel olmuş. Burada da bir zaten göstermiştim. Genel olarak bu şekilde. Bura biraz daha gelişmekte. Zaten hani arkadaşlar sunucu yeni olduğu için kasabaların hepsi gelişmekte. Çok daha efsane yapılar, kasabalar, köyler, townlar, uluslar artık ne derseniz çıkacaktır ileriki zamanda. Hani bunlar illa gelişecek. Gördüğünüz üzere gelişmeye devam ediyorlar, oynuyorlar. Şimdi rastgele birine T P'lenelim şöyle. Akayar yirmi bir. Bunlar niye burada hocam? Burada bunlar bir savaşta sanki ama. Ha şurada bunların tavları herhalde. Diyarbakır'mış burası. Muhtemelen konum olarak da Diyarbakır. Bunlar yeni başladı zaten. Hani çok bir şeyleri yok herhalde anladığım kadarıyla. Burada yine <laughs> hani kaktüs şeyini görebiliyoruz. Şeker kamışı için bir düzenek yapmışlar. Güzel. Allah gelişir de burası, bilmiyorum. Gelişir umarım. Arkadaşlar gelişimlerine devam ediyor. Burada aşağıdan bir yere iniliyor da çok detaylı bakmayalım. Şu özel alanlarına girmeyelim oyuncuların. Hocam şöyle Craven. Ha, zaten aynı kasaba, tamam. Geçelim bunu. Şöyle Laresmi'ye bir bakalım. Evet. Burası da yanılmıyorsam İzmir'de kurulan bir town. Yaylacık Texas Town'ı. Gelişmekte olan bir town. Yani gelişmiş diğer town'lara göre. Kendilerini geliştirmeye devam ediyorlar. Böyle bir kaleleri var. E, kalenin şekli gayet hoş, güzel. Ancak kırık taştan yapılması dış mimarisinin biraz e, kötü olmuş. Daha çok şu taşlardan, ha, kayrak taşı yanlış hatırlamıyorsam değil mi? Şöyle bakayım. Kara taşmış pardon. Kara taş ve kayrak taşı kullanırlarsa daha hoş bir görüntü elde edebilirler diye düşünüyorum. Ancak hani alt katlara doğru da iniyor. Kullanışlı bir kale olduğunu düşünüyorum. Diğer tamlardan ayıracak şekilde bir kaktüs farmı var burada. Ee, diğer tamlarda gördüysek de ben hatırlamıyorum. Arkadaşlar kaktüs farmını kullanıyorlar. Muhtemelen tek blok skyblock oyunumuzdan kalan bir alışkanlık olsa gerek. Kaktüsün tanesinin fiyatı az olsa da gene de pasif gelirdir diye herhalde yapmışlar. Burada şeker kamışları var. Bayağı şeker kamışı var. Bunlar e, nasıl toplanıyor hocam? Ben bunları bilmiyorum. Hani hangi mantıkla topluyorlar bunları, nasıl oluyor bilmiyorum. Herhalde manuel topluyorlar ama yorar yani bu biraz. Ee, o şekilde bir yorumladım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bayağı sandık var. Ee, kendilerine kale dışında bir mekan koymuş şey yapmamışlar. Hani burada takılıyorlar sürekli. Bu da resmi gördüğünüz gibi duruyor. Ya bu da güzel yani. Şu kale güzel ama kalenin taş seçimi yanlış. Daha güzel olabilir. Bak Nether portalı var. Ee, hani Latas'lardaki gibi Latas'ın ziyaret ettik biliyorsunuz. Oradaki gibi bir Nether portalı yapılabilirdi. Evet yani genel olarak bu şekilde Başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar, şu an oyunda olan oyuncu arkadaşlarımızın sanırım son iki üç tam kaldı ziyaret edeceğimiz. Burası Romanya Town'ı, bayağı büyük bir town, hatta yani şehir olmuş bir town. Muhtemelen en büyük town burası. Hatırladığım kadarıyla da ilk town, hani oyundaki sunucudaki ilk town burası olsa gerek. Genel olarak düzenli bir town. Gerçekten takdir ediyorum. E, lahmacunlu böreği ışından lahmacunlu börek ve ekibini takdir ediyorum gerçekten. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde çevrelemişler. Bu mükemmel arkadaşlar. Ben düzeni severim. Düzenli olmak başarıya giden yolda büyük bir, önemli bir adımdır. Düzenli olan adam aradığı şeyi eline attığı gibi bulur. Gördüğünüz gibi her şey düzenli. Bakın buradan biri <laughs> çıkmaya çalışmış hatta. Şimdi burada bir kalemiz var. Onun dışında ufak bir pazar yapmışlar. Şuradan su kanallarına bir geçiş yapmışlar. Gayet hoş, güzel yani gerçekten Romanya ismine uyan bir şey olmuş. Burada kurtları var. Herhalde saldırı için hazır tutuyorlar. Burası Town'un girişi. Şeker kamışlarla donatmışlar. Hem hoş bir görüntü olmuş hem de kaynak olarak kullanabilirler diye düşünüyorum. Buradan çıktığınız vakitte burada gözetleme kulesi gibi bir yer var herhalde. Aynen, gözetleme kulesi gibi bir yer yapmışlar. Bu da hoş. Şuraya bakalım, burada ne var? Burada bir düzenek var. Ne bu hocam? Tam bilmiyorum. Ben anlamam çok böyle şeylerden. Burada lav farmı yapmışlar. Onu anladım. Bakın arkadaşlar, adamlar farm yapmış. Bakın fabrika gibi bac-, baca, baca şey yapmışlar. Adamlar farma, lav farmına, yanlış diyorsam kusura bakmayın. Lav farmına baca gibi bak tütüyor, ne güzel. Hiçbir işlevi var mı? Yok. Ama hoş bir görüntü olmuş mu? Olmuş arkadaşlar. Aradığımız boyutlar, aradığımız detaylar böyle detaylar. Gayet hoş olmuş, takdir ediyorum. Gördüğünüz gibi burada bir Romanya <laughs> bayraklarının bayağı olduğu bir kale yapmışlar. Bu şekilde tatlı bir mekan, ufak bir kale. Ben cidden böyle yapıları seviyorum. Ee, güzel olmuş. Onun dışında eksisine, eksisi var mı ya da ne derseniz, balkabağı farmı olarak e, bayağı kaynak vardır burada. Ancak hasatı nasıl yapıyorlar merak ediyorum. Diğer arkadaşlar hep düzenek kurmuş. Bunu ar-, arkadaşlar tek tek kazıyor olabilir. Dezavantajı bu. Onun dışında gayet düzenli, güzel bir yer. Bakın korkuluk falan da yapmışlar. Hoş olmuş yani. Biraz da doldurulur zamanla burası, öyle düşünüyorum. Başarılar diliyorum tüm kasabalar olduğu gibi bu kasabaya da. Evet arkadaşlar, son kasabamız herhalde yanlış değilsem. Gene sunucumuzun en büyük kasabalarından biri. İsmi Gebze'ydi. Ancak şu an Flint diye bir ismi var. Yani anlam veremedim. Bakın burada diğer townlardan farklı olarak arena var ve arena olarak da tanımlamışlar. Süper olmuş. Cidden süper olmuş. Şimdi burayı biraz inceleyeceğiz. Burayı yanlış hatırlamıyorsam ilk başta Bezelye ve Turan oyuncularına aitti. Sonra Mavi Kanya'ya geçti. Mavi Kanya'nın farklı bir tavrı var diye hatırlıyorum. Sonra e, farklı bir hani buraya geçiş yaptı. Niye bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok büyük bir farm var. Diğer tamlara nazaran bayağı büyük bir kaktüs farmı var. Zaten kaktüs farmı olan iki tamdan biri burası. Diğeri Yaylacık Teksas'tı. Yanlış hatırlamıyorsam bayağı büyük. Hani Kaktüs kazandırmıyor yani çok kazandırmıyor diye çoğu kişi yapmıyor ama bura bayağı kazandırır diye düşünüyorum. En azından pasif gelir arkadaşlar, her gün gelir yani, sonuçta siz toplamıyorsunuz kaktüsü, çiftçi topluyor. Oyun içi bin liraya, oyun içi bin L T diyeyim, lira demeyeyim, bin L T yani bin paraya daha doğrusu alıyorsunuz, topluyor. Sonra tek tık slash çiftçi, hatta shift F'e basıyorsunuz. Bakın shift F menüsü şu an çalışmıyor. Şöyle açarsam çalışır. Aynen çiftçiye tıklıyorsunuz. Kaktüs bakın sağ tık sat, bitti. Bu kadar. Burada bal kabağı farmımız var. Bu arada az önce kaktüslere bal kabağı demiş olabilirim. Kusura bakmayın. Burada şu arena çok hoşuma gitti. Bu cidden ince bir ayrıntı olarak geldi bana. Niye bilmiyorum. Hani diğer tamlarda yok. Burada gördüm. Güzel. Ee, bakın buradan giriyorsunuz böyle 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 böyle. Şuradan arenaya giriş yapıyorsunuz. Süper olmuş. Cidden böyle tatlı şeyleri çok seviyorum. Hani normal bir map'in build'ine bile koyulabilir derecede güzel olduğunu düşünüyorum. Kompakt, ufak, tavna göre ideal boyutta güzel olmuş. Bu aşağı bir yer iniyor ama ne iniyor bilmiyorum. Ha, bu kadar iniyormuş. Ee, burada şimdi buranın üyesi fazla olduğu için paylaştırılmış buralar. Bura herhalde klan merkezi. Bura kimin? Bezeli seksen iki diye bir oyuncunun. Ee, burada Baba Pro Kral diye birinin. Bakalım buralar nere? Buranın da sahipleri var diye hatırlıyorum. Önceden gezerken görmüştüm de Affetme sıfır sekiz diye birinin burası. Ağaç yapmışlar burayı. Böyle güzel arkadaşlar. İnsanların bir yerde yaşaması, hele ki Minecraft gibi bir yerde çok tatlı geliyor bana. Çok güzel geliyor. Böyle çok hoş geliyor. Bu kasabaya da bu tavna da başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Elimden geldiğince şu an aktif olan oyuncuların e, tavlarını gezdim ve yorumlamaya çalıştım. Tüm oyunculara dediğim gibi başarılar diliyorum. Umarım eğlenceli vakit geçirirsiniz arkadaşlar. E, sunucu içinde güzel bir ortam olduğunu düşünüyorum. Oynamayan arkadaşlarımızı veya oynamayı düşünen arkadaşlarımızı da mutlaka beklerim. Sunucumuz e, on beş gün önce açıldı. Daha doğrusu Towny oyunumuz on beş gün önce açıldı. Sunucumuzda tek blok ve Towny oyunları şu an mevcut. Düzenli olarak da lav yükseliyor gibi etkinlikler yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Anlayacağınız sunucumuzun ortamı güzel, sunucumuz güzel, kitlemiz de güzel. Hani elimizden geldiğince kitlemizi güzel tutmaya çalışıyoruz. Böyle kötü insanları ayrıştırıyoruz. Sunucuda kalmasına müsaade etmeden güzel bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz. Siz de sunucumuza gelerek hem sunucumuzun eğlenceli ortamına, rekabetli ortamına katılabilir, hem de bize bu yolda destek verebilir ve eşlik edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.